Herkese selamlar arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CraftRise'ı SonOyuncu hakkında konuşacağız birazcık arkadaşlar. Gerçekten önemli konular var ve bu konulara değinmeden önce, videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımızı beğendiyseniz ise kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok böyle tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Discord sunucum var arkadaşlar. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, konuşacağımız konular gerçekten önemli konular içeren SonOyuncu ve CraftRise hakkında birazcık konuşacağız arkadaşlar. Sizlere kendi açıklamalarımı yapacağım. CraftRise ve SonOyuncu. Eleştiri değil bu arkadaşlar. Bu tarz bir şey olmayacak, haberiniz olsun. Ne olacak dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Şimdi hemen ben size konuya açıklık getireceğim. Direkt gireceğim abi konuya. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu son günlerde olan SonOyuncu düşüklülüğü, mesela oyuncu düşüklülüğü arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen kardeşim benim? Tamam, bunu da böyle güzel bir şekilde eledik. Yatağını da kırabiliyoruz. Yatağını da hemen şöyle hafiften kıralım. Hop hop hop, öl, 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 öl. Tamam. Bunu da öldürdük. Güzel arkadaşlar. Şöyle hemen alalım. Arkadaşlar bu oyuncu düşüklülüğünü görmüşsünüzdür. Bu düşüklülük arkadaşlar hani CraftRise olanında bayağı bir düştü arkadaşlar. Kısaca öyle söyleyeyim sizlere. CraftRise'ın ve son günlerde Kingstom'un gelmesiyle, adını okuyamıyorum kusura bakmayın. Sonun gelmesiyle arkadaşlar bayağı bir oyunculuğu yükseldi. Normalde 4000 arasıyken oyuncusu, CraftRise oyunculuğu 7500'e çıkmış oranda ve SonOyuncunun 8000'den bayağı bir düştüğünü, şu an tam sayıyı hatırlayamıyorum. Bayağı bir düştüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da arkadaşlar yani güzel bir şeyin, yani kötü bir konunun açıkçası, yani galiba SonOyuncu arkadaşlar son günlerine yaklaştı gibi geliyor bana. Çünkü hani oyuncular artık daha tavsiye etmiyorlar yani arkadaşlar. Canımız sıkılıyor artık bu mini games'lerde. Ben size kısacası bunu diyebilirim. Artık son günlerde yaşananları biliyorsunuz. Son günlerde neler yaşanıyor arkadaşlar? Bir sürü CraftRise YouTuber'ları hepsi çıktılar yani. Son günler artık yani eski CraftRise veya şey Bedwars YouTuber'ları kalmadı arkadaşlar. Adamlar artık zevk alamıyor ve YouTube'u bırakıyorlar. Başka içerikle tutulamazlar, onu biliyorlar çünkü arkadaşlar. Hani sistemleri buna yettiği için veyahut da bu oyundan zevk aldığı için gelmişti buraya. O hayalle gelmişti buraya.
Ama arkadaşlar tek tek artık dostlar aradan ayrılıyorlar arkadaşlar. Bunu zaten gözlerimizle görüyoruz. Ve SonOyuncu da arkadaşlar artık kapanmaya çok yakın. Yani artık SonOyuncu'ya da veda etmek durumundayız. Dediğim gibi bunu hatta bir YouTuber daha açıklamıştı. Onun da videolarına gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendim gelip buradan uydurmuyorum. Kendi düşüncelerimi de araya koyuyorum, haberiniz olsun. Yani kendi düşüncelerim de var burada. Ve son olarak gelelim arkadaşlar FPS düşüklüğüne CraftRise. Arkadaşlar son günlerde T-Kimstone'un gelmesiyle beraber oyunlarımızdaki FPS düşüşümüz bayağı oldukça arttı arkadaşlar. Ben mesela CraftRise'da arkadaşlar video çekerken bile 200-300 FPS oynarken şu an bile yani 60 FPS'i zor görüyorum. Ama SonOyuncu'da bu sorun yok mesela. Evet. O ayrı da zamanda da konuşalım arkadaşlar. Bu FPS düşüklüğü T-Crimson'dan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunun da haberini ben size vereyim. Gidip zaten YouTuber'ların yorumlarına bakarsanızsa FPS'im düşük abi, 200-300 FPS oynarken şu anda zor zor 60'ı görüyorum, zor 100'ü görüyorum vesaire gibi yorumların olduğunu görebilirsiniz. Bu durum gerçekten de yani üzücü bir durum arkadaşlar. Benim için de üzücü bir durum. Çünkü hani ben Craft mesela bak ben şu anki videoyu görmüş olduğunuz gibi SonOyuncu'da çekiyorum arkadaşlar. Çünkü CraftRise'da FPS'im baya baya düşüyor. Hani bakın şu anda 130 FPS'leri görüyorum hani video çekerken ama ben CraftRise'da 60-70 oynuyorum mesela. Çok kötü bir şey. Şu anda bile yani SonOyuncu'da video çekerken 200-300 FPS'leri görebiliyoruz. Yukarıda zaten açtım görebilmeniz için. Bu durum gerçekten de üzücü ve kimsenin de hoşuna gitmeyen bir durum. Benim de hoşuma hiç gitmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani SonOyuncu artık aramızdan ayrılabilir. Artık her bir imparatorluğun bir çöküşü vardır arkadaşlar. Yani kısaca böyle diyebilirim. Olaylar bundan ibaret. Olaylar bundan ibaret işte arkadaşlar. Ya, üzücü bir durum yani kısacası. Kendi fikirlerimi de ekledim buraya arkadaşlar. Eğer yanlışım varsa düzeltebilirsiniz tabii ki de beni. Yanlışım olduğu yerde düzeltebilirsiniz. Bu arada 20 tane zümrüdüm vardı ya. Bak çok üzüldüm şu an. Buradan gelen yok. Aha bak onun bedi oradaymış. Dur oraya doğru bir gidelim arkadaşlar. Zaten adam bizden uzaktaydı bayağı bir. Hızlı gidersekse alırız.
Bunu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes bir yorumlarda toplanabilir mi? Yorumlarda toplanın arkadaşlar. Bu konuyla ilgili birazcık konuşalım. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Onları da duymak istiyorum. Hayır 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 hayır. Tamam, adam base'ine geçti ve elmas set çekmiş bile. Okey, ben buradan hemen bir şey alayım lazım. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, hadi. Tamamdır. Yani SonOyuncu'yu seviyorum arkadaşlar ama ben hani PvP'ci olduğum için, hani Skywars daha çok yoğun ilgi gösterdiğim için Craftrise'ı tercih ediyorum. Ama tabii ki de Bedwars konusunda SonOyuncu'yu geçebilen yani kimse yoktur yani, öyle kısacası öyle diyebilirim sizlere. Yani bu gerçekten de üzülüyorum arkadaşlar. SonOyuncunun bir sonu geliyor maalesef. Her imparatorluğun bir çöküşü vardır arkadaşlar. Kankam dur dur dur, sen çok tehlikelisin, dur. <laughs> Tamam. Şöyle yazmak istiyorum. Ama ben chat'i kapattım, neyse dur. Bir tane Gapple'ımı yemek istiyorum hemencik. Lan. Düştü adam. Düştü değil mi? Evet, düştü düştü. Okey. Ben hemen şuradan şöyle atlamak istiyorum. Hayır, düşüyordum. Kıracağım kıracağım. <laughs> Güzel bir şekilde kırdık arkadaşlar. Dediğim gibi siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Orada galiba çok easy bir win geliyor sanırsamsa. Şu anlık öyle duruyor. Tamam, güzel. Easy bir win aldık arkadaşlar. Oho, güzel güzel. Arkadaşlar siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumları. Şöyle bir foto alalım. Hop. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.